Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Yeni kurallar, yeni durumlarla bizi karşı karşıya getiriyor. Biliyorsunuz yazın sonunda kurallar değişti, oyunun kuralları değişti ve yeni kurallarla artık oturum izni alınıyor. Biraz tekrar edeyim. 3 tane vitesimiz var. 800, 400 ve 250. Şimdi 800'lük bant Atina, Selanik ve 3000 kişiden fazla nüfusu olan adalarla alakalı. Bu tabii pahalı, tuzlu bir segment. Bu segment sadece eğer gerçekten burada yaşayacaksanız, bu şekil bir kurgu varsa kafanızda, bununla ilerlenebilecek bir vites. 400'lük var. Ben videolarıma Ağustos'tan itibaren söylüyorum. Bu işle alakalı en dürüst segment o. Dürüstlük, satın alma ile alakalı dürüstlükten bahsediyorum. Çünkü şimdi ben çok uzun süredir YouTube'dayım. Şimdiye kadar inanmadığım hiçbir şey de söylemedim. Bundan sonra da söyleyeceğimi düşünmüyorum. Ben bana gelen müşterilere, özellikle bu geçiş zamanlarında gelen müşterilere hep söylüyorum. Bazı kanalda videolar da var. Yani satın alma yapmayın, yapmanız doğru değil, durun tarzında videolarım da vardır. Kanalı takip edenler bilir. En dürüst bant bana göre 400'lük bant. Neden? Çünkü oraya çok fazla talep yok ve kanun orada çok açık. Ne değişim var, ne dönüşüm var, ne dönüş var, ne dönme var. Çok basit ve kuralları çok belli olan bir segment. 400 binlik segment Atina dışı, Selanik dışı ve 3000 kişiden fazla olmayan adalarla, yerlerle alakalı. Ben bunlara taşra diyorum ama taşra ağır bir terim. Yunanistan'ın taşrası bana göre çok kaliteli, kaliteli yaşıyorlar. Stresli değiller. Çok rahat yaşayan bir taşrası var.
Küçük şehirler, köyler, fakir de değiller. Oradaki arabalar Atina'da, Selanik'teki arabalardan çok çok daha lüks ve yaşantıları da çok daha lüks. Orada alt sınır 120 metrekare. 120 metrekarenin den fazla olması lazım. 400'lük ve 800 binlik bant 120 metrekare ve üstü mülk alımıyla oturum izni veriyor. Sona kalan dona kalır. 250 binlik bant aslında çok zor ve tehlikeli bir pist. Neden söylüyorum? Çünkü son dönem kanun çıktıktan sonra kanun yine biraz basit bir şekilde çıktı. Çok çalışılmadan çıktı. Bu konuyla alakalı kötü niyetli yaklaşımları önleyebilecek tarzda bir söylemi yoktu. Bunu da tabii kötü niyetli demeyeyim ama orada yatırımcılar var. Bu işi para kazanmak isteyen, para kazanmak istediği için yapan insanlar var. Ve kanuna baktılar, dediler ki burada bunu söylemiyor. Dolayısıyla devam etmek istiyoruz. Şimdi yavaş yavaş bu konuyla alakalı haksız rekabetten de dolayı bu işin başı, bu işin çobanı, bu işin yöneticisi bakanlık, Ekonomi Bakanlığı ve bu konuyla alakalı artık kötü geri dönüşler gelmeye başladı. Ve sürekli de yani piyasada olanlar bilir, duyar. Bizim işimiz bilmek, duymak. Bu kanunu çıkmadan önce öğrenenler aldıkları projelerde, ki bu projelerin bazıları şu anda online, bu projelerde mesela Nisan ayında değişmesi gereken şeyler, örnek veriyorum, Şubat ayında değişmiş. Dolayısıyla burada oturum izinli alma konusunda o yerleri satın alanlar sıkıntı yaşayacak. Başından beri söylüyorum, çok zor bir pist. Kiminle bu işi yapacağınıza dikkat etmeniz lazım. Sadece kanunun bir ruhu vardır. O ruhta bellidir. Yani kanunu okuyan ruhunu anlar. Tabii ki Bütün kanunlar her şeyi yazmaz. Orada o kanunu yorumlayanlar kanunun ruhuna bakarlar ve derler ki kanunun ruhu şöyleyse ben de o noktaya gitmeyeyim, orası cız. Şimdi bunu herkes bu şekilde yapmıyor ve piyasada şu anda aslında oturum iznine uygun olmayacak bazı projeler satıldı, satılıyor. Bunların çoğu red yiyecek. Tabii bu projelerin sahipleri ki daha çok inşaat şirketleri, development şirketleri bunlar. Bunlar nereye gideceğini görüyor ve gerekli yapılması gereken şeyleri yapıyorlar. Kanunun ruhu bu. Bir de kanun koyucunun ruhu var. Kanun koyucunun ruhu da şu. Kanun koyucu ülkeye dinamizm getirmek için, para getirmek için yapıyor bu tarz şeyleri. Kanun koyucunun karşısında da muhalefet var. Bunlar tabii Türkiye'de olsun, bütün galakside böyle, bütün dünyada böyle her söylem bir şekilde anket şirketleriyle bağlantılı olarak o söylemin ne kadar halkta etki yaptığı, ne kadar sempatik durduğu ve yapılan her şey bir şekilde ölçülür. Bu dünyanın her tarafında yapılır. Anladığım kadarıyla muhalefet şu anda bu Golden Visa ile ilgili olarak bu söylemin puan kazandırdığını düşünerek bu konunun üstüne biraz daha fazla gitmeye başladılar ve bunun sonuçlarını parlamentodaki konuşmalarda ve parlamentodaki stratejilerde görmeye başladık. Ana muhalefet partilerinden bazı insanlar bu konuyu artık sanki bir görevi buymuş gibi direkt o konuyla alakalı söylemler var ve kanun koyucuya bir şekilde yükleniyorlar ve o konunun üzerine gidiyorlar. Ben bu son dönem bunu görüyorum. Sol tandanslı partiler, onların söylemleri, biz ucuza ev bulamıyoruz, oturum izni fiyatları arttırdı, kiralar çok yükseldi. Halbuki bana göre, yani ben işin içindeyim, işin içinde olan herkes de bunu bilir. Yunanistan'daki mülklerin fiyatlarının artması çok çok ucuz bir ülkeydi Yunanistan. Krizden çıkmış metrekarelerin 300, 400, 500 euro olduğu bir ekonomi vardı. Atina en ucuz, doğru düzgün Avrupa ülkesi başkenti.
Onun dışında işte Golden Visa geldi. O da şansı oldu bana göre. Bunun bu kadar tutacağını zannetmiyorlardı. Bunu da daha önceki videolarımda söyledim. Kanunun çıkış şeklinden bir insanın, bir kanun koyucunun niyetini, beklentisini görürsün. 42-51 çok basit bir şekilde hazırlanmış bir kanundu. Onun üstüne düzeltmeler geldi. Onun üstüne bir kanun daha geldi. O iptal oldu. Onun üstüne başka bir şey geldi. En sonunda da bu 3 vitesli olay ortaya çıktı. Bu 3 vites dediğim gibi 800, 400 ve 250. 250'lik bant, tekrarlıyorum. Şu anda çok tehlikeli ve konuyu iyi bilmeyen danışmanların kolay hata yapabileceği bir pist. O yüzden kiminle çalışacağınıza çok dikkat edin. Araştırın, izinler çıkmış mı, kanun buna yeterli mi? Sorun, bu işi yapan nasıl yapmış, ne yapmış, izin, kanun, bunların hepsini bilmek zorunda değilsiniz, biliyorum. Ama bu şöyle bir şey, yine daha önceki örneklerden, verdiğim örneklerden yatak gibi bir şey bu. Yani yatağı almadan önce bunu deneyemezsin. Yani istikbale gidip ben <laughs> bu yatakta yatacağım, onun için bu gece beni burada yatmama izin verin diyemezsin. Onu alırsın evde ve yatarsın. Sabah da doğru bir seçim yapıp yapmadığını anlarsın. Orada anlarsın. Oturum izni muhabbeti de öyle. Yani evi alıyoruz, artık 250'lik banttan bahsediyorum. Şimdi evi alıyorsun, parasını veriyorsun, bitiyor. Artık kasadan uzaklaşmış oluyorsun ve kasadan uzaklaştığın için de artık senin satıcıyı <clears throat> kontratta yazıyor. Diyor ki ben bunu gördüm, beğendim. Benim isteklerime uygun. Eğer kontrat yapanlar varsa, eğer bir tercümanları varsa veya bu kontrat kendilerine tercüme edildiyse kontratın içinde yazar. Ben bu evi gördüm, beğendim. Fiyatını da uygun buldum. Onun için alım konusunda benim bir tedirginliğim, endişem yok. Bu da kasten yazılır. Çünkü yarın öbür gün satın alan kişi ya ben bunu böyle zannetmiştim, mannetmiştim dememesi için bu şekilde bir metin vardır kontratların içinde. Yani dediğim 250'lik aldığınız, 250 bin euroya aldığınız mülkü satın aldıktan sonra oturum izni işlemlerine başlarsınız. Ve orada da karşınıza devlet çıkar, devletin bir memuru çıkar. Devletin memuru da kendi pozisyonunu korumakla düşüncesi budur. Yanlış yapmayayım, kanuna karşı gelmeyeyim ve gördüğü durumları da yorum orada çok fazla olmaz. Kanun vardır, bir bir daha iki eder tarzında bir yaklaşım söz konusu. Yani bu oturum izni işlemlerini, oturum izni veren adamlar, insanlar çok da bakmazlar. Sen 250 getirmişsin. Ülkeye işte o 250 ile orada bir renovasyon yapıldı. Oradan noter para kazandı, avukat para kazandı, emlak danışmanı para kazandı. Böyle şeyler yok orada. Bir bir daha ne eder? İki eder. Bu şekilde bir yaklaşım var. Ben şu anda oturum izinleri zamanı uzadı. Uzadığı zaman bizim tabii bizim kafamız <laughs> bunu daha hızlı yapabilir miyiz? Daha hızlı nasıl yapabiliriz? Şu versek, bu versek daha hızlı olur. Yok öyle şeyler. Ya bunu ya başından kurgulayacaksın ya da iyi niyetle yapabilirsiniz sadece bu şeyleri. Yani iyi niyet tatlı dil. Ancak bu şekilde hızlı gidebilen bir durum. Eğer çok çok hızlı istiyorsanız piyasada şu anda bu işi hızlı yapan, parası karşılığında hızlı yapan insanlar var. Bunların da yarın bir gün birisi çıkar der ki biz 2 sene 16 ay, 18 ay, 15 ayda aldığımız şeyi sen nasıl bir ayda aldın diye soran olursa da siz orada masaya, devletle masaya oturursunuz ve dersiniz ki, demezsiniz ki ben rüşvet verdim. Dersiniz ki böyle oldu, şöyle oldu ama orada da zaten en zayıf halka siz olursunuz. Devletle de böyle bir masa kurgusunda çok güçlü olunabileceğini, ya yabancı bir ülkede böyle bir güç biraz ütopiktir, biraz fantastiktir. O anda zaten o anda işler farklıdır. Dolayısıyla herhangi bir suretle bu işi normal yolun dışında bir yolla yapmanızı biz önermiyoruz. Önerilen durumların da içinde olmamaya çalışıyoruz.
Dediğim gibi oturum izniyle alakalı şu anda trend benim beklentime göre bu iş 2 sene bu şekilde gidecek diyordum. Şu ana kadar yapmış olduğum bütün öngörülerin zamanı hep yanlış oldu. Hep daha önceden beklediğim şey oldu. Şu anda 2 senede bu iş olacak diyoruz. 2 sene daha bu şekilde sürecek diyoruz ama gördüğüm çizgi, o dinamizm bunun 2 sene süremeyebileceği şüphelerini aklıma getiriyor. Çünkü muhalefet gerçekten çok sert giriyor artık. Bakanlara kişisel bazda bir saldırı şeklinde bir söylem var. Ekonomi Bakanı da buna ne kadar dayanır bilmiyorum. Çünkü onların da düşüncesi biraz da koltuk sevdası her tarafta var. Belli bir yerden sonra koltuk genel geçer iyiliği unutmasını sağlayabilir. Politikacılar böyle makineler. Dolayısıyla oturum izinleri çok çok da böyle vazgeçilmez aletler değil. Görülen bu. Şu anda kanunun eksikliğinden faydalanan, toparlıyorum, kanunun eksikliğinden veya söylememesinden kaynaklanan bazı işlemler bakanlıkta, bunlar da bunları satın alan kişiler de oturum izni belki alamayacak. Biz elimizden geleni söylüyoruz. Dikkatli olun. Zor bir pist, tehlikeli bir pist. Çabuk kalmayın. Heyecanlanmayın. Herkese söylüyorum. Şu anda çok dikkatli davranılması gereken bir süreçten geçiyoruz. Hiçbir şey belli değil. Kanun daha oturmadı. Düzeltme gelecek. Bu gelen düzeltme kısıtlayıcı bir düzeltme olacak. Biraz sert bir düzeltme olacak. Ve hızlı gelecek. Öyle olduğunu hissediyorum. Öyle olduğunu zannediyorum. Görüntü oturduğum yerden ben bu işle alakalı gerçekten çok severek yapıyorum işimi. Çok da çok çalışıyorum. Bu da beni tanıyanlar tarafından bilinir. Şu anda saat 10, ben hala ofisteyim.
Çok dikkatli olmanızı öneriyorum. Bu şöyle değil yani, daha önceki videolarımda söyledim. Bu işi sadece biz yapmıyoruz. Bu işi kurumsal anlamda düzgün, kötü niyetli olmadan yapan firmalar çok fazla. İnternete girdiğiniz zaman araştırın. Ya oturum, Yunanistan oturum izni yazın. İlk sayfada çıkan firmalar var. Ben söylüyorum, burada bizim gibi düzgün çalışan benim bildiğim 5-6 tane firma var. Sürekli de irtibat içindeyiz ve her biriyle de çok iyi ilişkimiz var. Neden? Çünkü biz de kendimizi korumak durumundayız. Bu bir bilgi işi. Gelen insanları biz de tanımıyoruz. Dolayısıyla bu şekil bir istişare ortamı var. Eskilerde diyeyim. Burada ben lokal çalışıyorum. Yunanistan'da ofisimiz, Patra'da ofisimiz var. Şimdi İstanbul'da bir ofis kurulumu yapıyoruz. İstanbul'da bizim İstanbul ofisini Mario yönetecek. Mario ile ilgili bizim ofisle alakalı her türlü bilgiyi size geçeceğim. İzmir'le alakalı biliyorsunuz gidiyoruz geliyoruz. Orada sunumlar yapıyoruz. Ankara başlayacak. Antalya çok güzel bir şehir. Orada bir kurgumuz olacak. Ama bütün bunlar tabii Yunanistan'ın oturum izni kanunuyla paralelde gidecek. Yani burası ne kadar izin verirse biz o kadar zamanda yapabiliriz. Bunu panik olasınız diye söylemiyorum. Şu anda eğer masanın karşı tarafında olsaydınız derdim ki sakin olun, hızlı karar vermeyin. Şu anda peşimizden koşan bir şey yok. Nettir. Bizim işimiz acele sevmez. Acelenin sonu her zaman zarardır. Her zaman fazla verilen paralardır. Oturum izniyle alakalı masraflar. Ben şimdiye kadar hep şunu söylüyordum. Masraflar, ödeyeceğiniz masraflar, yiyeceğiniz zararla karşılaştırıldığı zaman aslında önemsiz. Ama bu işin yapılması için olan masraflar da bir göstergedir. Yani bu işin masrafları yaklaşık %10'u bulur. Bunun fazlasından vereceğiniz Her türlü para ya birlikte çalıştığınız adamın fazla para almasından ya da o aldığı parayı siz bilmeden oturum izni hızlı çıksın diye verilecek kanun dışı bir olayı finanse etmek içindir. Masrafları tekrarlıyorum. Yunanistan'da genel geçer emlakçı masrafları %2'dir. %3 emlak satın alma ücretidir. %1 avukat alır. %0,7-0,8 mülk alındığı zaman kadastroya bildirim ücretidir. Noter %1, avukat %1. Bu nakil parası 0,7-0,8 ve dediğim gibi mülkün vergisi 3,09 satın alma vergisi. Oturum izni bir avukatın normal bir dosyanın, yani bütün ailenin dosyasının hazırlanması yaklaşık 2000-2500 euroya yapılır. Genel geçer fiyatlar bunlardır. Onun dışında işte ana yatırımcı ve tali diğer oturum izni alacak insanların kart paraları vardır. Yatırımcı 2016, ötekilerde 166 euro kart harcı öder. Sigortalar vardır. Sigortalar yaşa göre değişir ama işte 70 Euro'dan 500 Euro'ya kadar yaş büyüdükçe verilen masraflardır ve bu işle alakalı tercümeler vardır. Tercümeler de Yunanistan'da çok geç gerçekleşen bir süreç. Çünkü bakanlığın kabul ettiği tercüman sayısı çok az. Biz en iyi ikisiyle çalışıyoruz. Bir tanesi Berin. Berin işini çok iyi bilen birisi. Diğeri de Costa Christoforidis. O da iyi bir tercüman. Onun dışında yani buradaki süreler de yoğunluğa göre süreler de artıyor. Bunlar da şey değil yani AI değil. Bu adamlar da makine fabrikasyon usulü yapamıyor. Çünkü altına imzasını atıyor. Doğru düzgün tercümenin doğru düzgün olması lazım. Onun dışında bu videoyu çekmemin sebebini tekrar söyleyeyim. Panik yapmak değil. Zaten ben paniği sevmiyorum. Problem şu, Türkiye çok hızlı bir ülke. Yunanistan zaten kendi içinde çok yavaş bir ülke. Zaten insanlar çok hızlı işlem yapmak için geliyor. Biz onları durdurmaya çalışıyoruz. İnsanları durdurmaya, yavaşlatmaya çalışıyoruz. Benim işimle alakalı yaşadığım en büyük sorun bu. İnsanları yavaşlatmak. Bildiğim bütün teknikleri uyguluyorum. Bir sonraki adım zaten hipnoz olacak.
Yavaşlayın, sakin olun, oturum izni kaçmıyor, dikkatli olun. Çünkü verdiğiniz para az bir para değil, 250 bin euro, 400 bin euro, 800 bin euro. Bu paralar kolay kazanılmıyor diye telakki ediyorum ki kazanılmıyor. Videom bu. Çok uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Ama gerçekler bunlar. Dikkatli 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 bir şekilde işlem yapma önceliğiniz olsun. Onun dışında sorun, kimle çalışıyorum, referans isteyin. Sorun, insanlara sorun. Bu kimdir, ne yapmış? Yani bir keltoş YouTube'da konuşuyor. Kimdir, nedir? İşlem yaptıysa kiminle işlem yaptı? Bunları sorun. Gelin ofisini görün. Bir ofisi var mı? Bu adam hastalandığı zaman benim işimi kim yapacak? Yani şu anda tek tabanca çalışan bir sürü insan var. Kötü olduklarından değil ama tek kişi çalışmak bu iş yükünün altında kaldıramazsın. Yani bugün mülk satın alındıktan sonra bir sürü ev bir problem yuvasıdır. Yani yok suyu patladı, elektriği çıktı, yok kiracısı geldi, kiracı kirayı ödedi mi, aidat ödendi mi? Evim var, derdim var pozisyonuna düşmemeniz için bütün bunları düşünerek işlem yapın. Onun dışında da dediğim gibi yani şu <laughs> kanalda 1500 tane video var. Belki daha azdır, abartıyor olabilirim. Bütün videolarımda, bütün çekimlerde aynı şeyleri tekrar tekrar söylüyorum. Ama görüyorum ki söylemekte yetmiyor. Çünkü niye? Müşteriler iyi araştırmadan. Bir arkadaşımın arkadaşı, yok arkadaşım, yok arkadaşımın bilmem nesi. Bütün bu işlerin içinde para var. Bizim işimiz ne yazık ki pis bir iş. Öneriler, öneren önerilen arasındaki ilişki para alışverişini sağlayabildiği için bizim işimizde ruhunu temiz tutabilen uzun vadede para kazanabiliyor. Kısa vadede her şey ortaya çıkıyor. Yani sizin 100 bin euroluk bir evi 250'ye almanız bir gün ortaya çıkar ve çıkıyor da. Ondan sonra da benim bir sürü arayan insan var. Ben şu başıma geldi. Lütfen bunu internette söyler misin? Nasıl söyleyeyim? Yani nasıl söyleyeyim? Durum bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.